Merhaba sevgili dostlar, Çocuk ve Biz programında sizlerle bugün de birlikteyiz ve bugün programımızda önemli bir konuyu konuşacağız. Yıllık planlamamızın nasıl yapılması gerektiği ve aile hayatımızda plan dahilinde hareket etmemizin ne kadar gerekli olduğunu konuşacağız. İkinci bölümde de sizlerden gelen telefonları alacağız inşallah. Keyifli bir program olacağını ümit ediyoruz. Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin. Bugün aynı zamanda okullar yeni açıldı sayılır. Gerçi bayramdan sonra Perşembe günü okullar açıldı ama bugün itibariyle de sanki yeni açılmış gibi oldu. Çünkü Perşembe, Cuma biraz tatil yapan, uzakta olan, bayram sonrası memleketinde olan kardeşlerimiz vardı. Esas olarak herhalde bugün toplandı. Büyük şehirlerde de biraz trafik yoğunluğu var bu yüzden. Ama biz 2009-2010 eğitim öğretim yılı bütün öğretmenlere, velilere, öğrenci kardeşlerimizin hepsine hayırlı olsun diyoruz inşallah. Ve güzel bir sene geçirmelerini, başarılı bir sene geçirmelerini diliyoruz onlara buradan.
Evet, yani biz oradan emekli olsak da, yani eğitim öğretimden emekli olsak da unutmadık. Az çok biliyoruz. Hatta bu geçen günlerde okula giden çocukları gelmeyin hadi gidin de diyen idareciler oldu tabii. Okullar yeni yeni oturuyor.
Evet.
Perşembeden başlaması normal. Usul o ama esas artık bugün başlıyor çocuklarımızın ve öğretmenlerimizin gayretli fedakarlıkları bugün başlıyor.
Evet.
Dolayısıyla biz de hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Ve öğrencilerde şöyle bir halet ruhiye var. Yaz döneminden çıktıkları için ve tatil bu sene geçmiş yıllara göre biraz daha uzun oldu.
Evet.
En az 15 gün uzun oldu. 3,5 ay gibi bir zaman dilimi tatil yapıldı. Dolayısıyla öğrenciler de tatilin rehavetine kapıldılar. Bir hayli kapıldılar ve herhalde okulun koşturmasına, okulu hem özlediler hem de belki biraz zor gelecek onlara okulun koşturmacası. Bu anlamda da şöyle bir geriye dönüp herhalde yazın neler yaptık, bu seneye bu yeni eğitim öğretim yılına nasıl gireceğiz? Bunun herhalde muhasebesinin yapılması ve planlamanın yapılması gerekiyor.
Tabii, tabii Ramazan'ın bereketi onlara da geldi, uğradı bu sene.
Bugün de bunu konuşalım dedik programda. Evet.
Hani öğrenciler tatil ister ya, biraz fazla tatili severler.
Evet.
Biraz daha okulların geç başlamasına vesile oldu. Çünkü araya bayram girdi.
Bir berekette öğrenciler açısından şu oldu. Tabii tatilde oruç tutmak daha kolay oluyor. Oruç tutan öğrencilerimiz açısından güzel oldu. Çünkü şimdi sabahtan 7'de 7.30'da okula giden öğrencilerimiz var. Oruç tutarken belki onlara bir zorluk olurdu. Bundan sonra daha da kayıyor yaz tatiline doğru.
Evet.
Yani bir noktada günler uzasa da kendine göre bazı zorluklar olacak olsa da ama bir taraftan da kolaylıklar var. İşin bir olumlu yönlerine bakalım diye bunu söylüyorum.
Evet, evet, doğru.
Evet, şimdi o zaman şu anlaşılıyor değil mi? Öğrencilerimizin plan yapması gerekiyor. Zaten öğretmenler yıllık planlarını hazırladılar, verdiler.
Evet.
Şimdi öğretmenlik yaparken bilirim, öğretmenler bazen planlardan hoşlanmazlar. Bazı öğretmenler diyelim. Fakat bu gereklidir. Okul idarecileri bir plan isterler, kontrol ederler, imzalarlar, mühürlerler. Bir nüshasını kendilerine alırlar, bir nüshasını öğretmene verirler. Kimin ne yaptığı bellidir. Müfettiş geldiği zaman veya okul müdürü denetleyecekse öğretmenleri o planlara bakarlar. Ha bazen ne olur? Formalite gereği olur. Öğretmen başka bir şey de anlatabilir ama plan güzeldir. Bu planı
Şimdi gerçi herhalde hazır geliyor artık planları. O kadar eskisi gibi çok detaylı kendileri yapmıyor belki.
evet.
Daha rahatlar yani.
Ama ama bir plan var değil mi?
Elektronik ortamda. Tabii yine de var. Hı hı.
Şimdi ben hemen söyleyeyim. Kafama takılırdı eskiden. Tabii sonradan onu çözdüm. Bu kadar niye önemli? Niyet diye. Namaz. Mesela namazın içinden olanlar, dışından olanlar. Ne diyoruz? Vakit, niyet diye söylüyoruz. Şimdi farzları sayarken Allah Allah, namazın şimdi namaza duracaksın.
Evet.
Ondan sonra niyet. Şunu anladım. Niyet plandır. Niyet plandır.
Evet.
Eğer sen namaza durduğunda hangi namazı kıldığını bilmiyorsan bu namaz geçersizdir.
Hangi namaza durduğunu niyet etmen gerekiyor. O namazın kabul olması için, geçerli olması için.
Niye? Tabii kabul olması için niye? Şimdi ikinci rekata geldin. Allah Allah, Elhamdülillah Fatiha'yı okuyorsun. Okurken ya ben ne kılıyordum? Sünnet mi, farz mı?
Ne okuyacağını da bilemezsin o zaman.
Dedin. Tabii hadi farz olsun. Ya ben sünneti kıldım ya şimdi. Kılmıştım ya. Hadi farz olsun desen geçerli değildir. Ne olacak peki?
Ha, sehiv secdesi yapsın. Olmaz. Neden? Çünkü namazın farzıdır. Namazın farzını terk eden ne yapacak? Yeniden başlayacak. Şöyle sağa sola selam verecek ayaktayken.
Diliyle söylemese bile kalben niyet etmesi gerekiyor. Hangi namaza durduğunu, değil mi?
Zaten şimdi mühim olan niyette ağzıyla söylemesi mecburiyeti yoktur.
Evet.
Onlar diğer sünnet nafile kısımlardır. Daha eftal olma durumudur. Bir insanın hangi namaza duracağını, şimdi biz fıkıh cihetinden çok buradaki bizim yıllık planla ilgili, yani Allahü Teala bize diyor ki yarın hangi orucu tutacağını bil. Hangi orucu tutacağını bil.
Hı hı.
Mesela bazıları sorular sorarken fıkıhçılarımıza falan rastlıyorum. Ya ben niyeti unutmuşum. Ya sen zaten oruç tutuyorsun. Tuttuğun orucun ne olduğunu biliyorsun. Oruç. Bunun hangi oruç olduğu, Ramazan'da başka orucu olup olmayacağı belli zaten. Ha, namaz için bu mesela niyet kesindir. O zaman plandır. Mutlaka planımızın olması gerekiyor. Çünkü planlı plan yapmayanlar plansızlığı planlamış olurlar diye bir söz var.
Hı.
Yani siz eğer hayatınızı plana sokmuyorsanız, günlük hayatınızın bir planı olmuyorsa, şimdi çok güzel oldu bu program.
Evet.
Hem yıllık planı konuşacağız bugün, hem haftalık hem bir noktada günlük planı konuşacağız. Öğretmenlerin özellikle ilk okul öğretmenlerinin günlük planları meşhurdu eskiden.
Evet.
Onlar bize diyorlardı ki ya sizin işiniz kolay, siz günlük plan yapmıyorsunuz.
Lise öğretmenleri için.
Ha, lise öğretmenler için öyle diyorlardı. Sonradan bize de koydular o planı. Bunun ne kadar zor olduğunu öğrendik. Halbuki ama şu kolaylığı vardı.
Derste de rahat ettiğinizi gördünüz.
Derste rahat ediyorsun. Planı yaptığın zaman zaten hazırlığını yapmış oluyorsun. Ben diyelim ki şimdi de biz anneler babalar olarak aile toplantıları yaparak yıllık planımızı yaptık. Bu sene şöyle şöyle uygulamalarımız olacak. Derken bu defa ister istemez yazın muhasebesine geçiyorsun. Geçen yılki muhasebesine geçiyorsun. Oturuyorsun, diyorsun ki mesela çocuk diyor ki şimdi lisede okuyan bir gencimiz, evlat diyor ki anne geçen yıl biliyor musun evimize çok çok misafir geldi. O hani sizin zikir çektiğiniz hanımlar vardı ya, siz bazen akşam yaptınız. Beni odamdan kovdunuz. Beraber. Onlarla beraber dua ettiniz, beraber sohbet ettiniz. Benim bu yıl bir teklifim var.
Bu yıl bir teklifim var. Siz o dualarınızı, zikirlerinizi, yasinlerinizi, imani eserleri okumanızı gündüze alsanız olmaz mı? Şimdi böyle bir teklif yapacak. Çocuk bunu düşünecek. Ondan sonra ha anne diyecek oradan yavrunun bir tanesi daha kardeşi diyecek ki biz evet Ankara'da oturuyoruz, İstanbul'da oturuyoruz ama bizim Taşra'dan çok misafirimiz geliyor. Misafirlerle ilgilenmek, onlara bakmak, onları ağırlamak çok güzel ama bazı akrabalarımız da 15-20 gün kalıyorlar.
Bizim odamızı da alıyorsunuz elimizden.
Bizim hayatımızın düzeni bozuluyor. Onlar geldiği zaman diyelim ki bizim odamızı hiç işgal etmeseler, biz onlara şöyle desek, geldikleri zaman yemeklerimizi yesek beraberce, çaylarını ikramda bizim yardımcı olsak size. Ama belli saatlerde odamıza kapansak, o saatlerde siz bizi çağırmasanız. Bak hoş geldin de, hadi yavrum gel öp elini, biz onların elini öpelim, el öpülecekleri öpelim.
Hı hı.
Hoş geldin diyecekleri diyelim ama belli sürelerde bize dokunmasanız. O zaman belki şunu düşünecek anne, ya hakikaten tamam biz misafirlik 3 gündür, 3 gün misafir edelim ama ondan sonra da bazı insanlar da bunları fırsat biliyor. Yani hani öyle derler ya, kaç göz de yok, örf adet bakımından ayıp olur falan diyerek bu sefer birbirine karışıyor. Çocuklar yüzlerini ovuşturarak kalkıyorlar, zorla kalkıyorlar. Bunu biz esasında konuşalım der belki o zaman da anne baba. Kendi aralarında böyle bir şey demeye başlar.
Evet.
Şimdi neden? Çünkü bu konuda gerçekten düşünmeyen anneler babalar var.
Hı hı.
Mesela adam ne yapıyor? Eli boş, yorgun geldim diyor. Bahane diyor. Eline kumandayı alıyor. Haberden habere, haberden habere dolaşıyor. Ev mi?
Yüksek sesle.
Yüksek sesle. Ev buna da müsait değil. Bir de o var.
Evde çalışan çocuklar olabilir. Ev sobalı olabilir.
Ev sobalı olabilir. Şimdi bundan sonra spor vesaire, artık çocuk da diyor ki ya, ben mi okumasam ne olacak diyor.
Öyle oluyor zaten baba, biliyor musunuz? Yani onu fark ediyorum.
Evet.
Bu şekilde davranılan ailelerde, evlerde çocuklar bakıyorum gözü çok okumakta olmuyor. Yani bir an evvel okuldan ayrılıyor, bırakıyor okumayı, eğitim öğretim hayatını. Çünkü onun okuması için özel belki şartlar hazırlanmıyor. Yani maddi şartlardan bahsetmiyorum. Zihnen okunması için onun bir takım tedbirleri alınmadığı için çocuk zaten hani öyle bir yol yordam da bilmediği için bırakıyor okumanın yolunu o zaman ve okuldan en kısa zamanda ayrılıyor. Bir diplomayı, bir ilköğretim diplomasını bile almıyor belki.
Ve Bir de böyle bir plan program olmayınca, şimdi bilgisayar, internet meselesi de olunca çocuk bir de ona dadanmışsa annenin babanın bu programsızlığı veya dizilere, haberlere, spora takılmalarından dolayı fırsat biliyor.
İnternet kafeler var zaten.
İnternetin başına oturuyor bu defa. Bu sefer oraya dadanıyor, oradan ayrılamıyor. İnternet bağımlılığı kendiliğinden oluyor.
Evet.
Halbuki bir evde yatma kalkma her şeyin saati bellidir. Cenab-ı Hak vakit, hani biraz önce niyet dedik ya, ibadetlerdeki vakit de çok önemlidir.
Evet.
Farzlardan
Vakit geçtiği zaman
birisidir. Vakit geçtiği zaman kılamazsınız. Öyleyse niyeti o vakti kaçırmış oluyorsunuz.
artık o vakti kaçırmış olursunuz.
Gidiyor, gidiyor. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Bitiyor, iş bitiyor. Öyleyse vakit de çok önemlidir. Vakitlerin tanzimi, yani ben bu Türkiye'deki vakitlerin tanzimsizliğinden o kadar bunaldım, o kadar yoruldum ki. O kadar yoruldum ki. Bu defa şahsi planları yapma mecburiyetinde kaldım. Herhangi bir yere, düğüne vesaireye, herhangi bir merasime gittiğiniz zaman biliyorsunuz ki siz vaktinde başlamayacak. Vaktinde başlamayacak. Ben o zaman kitabımı, defterimi, neyse notlarımı alıyorum. Yazacaksam bir kenara çekilerek yazıyorum. Niye? Başkalarının benim programı alt üst etmesine tahammül edemiyorum.
Evet.
Ha, buna rağmen çok zorlanıyorum. Buna rağmen çok zorlanıyorum. O zaman bu arada madem planı konuşuyoruz, insanların plansızlığı bizim planımızı zedelememeli. Buna meydan vermemeliyiz.
Evet.
Yani evde de biz eğer bir plansızlık varsa kendi evimizde de bu plansızlığa ayak uydurmamak için direnelim. Biz planların tahakkuk için elimizden gelen gayreti gösterelim. Çocuklarımız, gençlerimiz de eğer bizi dinliyorlarsa evde mutlaka planlı bir hareketin, vakit tanziminin olmasını sağlamaları gerekiyor. Sabah okula gitme saatleri belli.
Evet.
Belli. O zaman bir insanın hele çocuklarımızın uykusunu daha iyi almaları gerekiyor. O zaman bunun yatış saati belli. Ha mesela o plan yaparken, konuşurken diyecekler ki bizim erken gidiyoruz okula, bizim erken yatmamız lazım. Yani gece 12'lere kadar, 1'lere kadar lak lak çalan misafirlerin bizim evde ne işi var?
Yani şöyle bir düzenleme de herhalde baba yapmak lazım. Mesela çocuğumuz okula başladı. Ya ana sınıfına gidiyor, birinci sınıfa gidiyor ya da farklı sınıflarda çocuklarımız var. Hafta içinde Gezilerimizi, akşam gezmelerimizi çocuklarımıza yansıtmayacak bir şekilde yapabiliriz. Değil mi?
Evet, tabii.
Ev ziyaretlerimizi genelde mesela çocuklarla beraber yaptığımız ziyaretlerde çocukların uykuları çok geç saate kalmış oluyor. Ve bu yüzden de sabah uykusunu çocuklar geceleyin uykularını alamadan sabaha başlamış oluyorlar. Dolayısıyla bu onların eğitim hayatlarında da etkiliyor. Yani biz genel olarak böyle bir duruş da hazırlayabiliriz kendimize. Yani yakın akraba, eş, dost çevremiz bilir ki hafta içinde biz çok fazla dışarıya gitmiyoruz. Bu bizim misafir sevmediğimiz anlamında, gitmediğimiz anlamında değil. Ama biz daha çok hafta sonuna kaydırıyoruz. Ha, acil durumlar olur, tabii ki ani durumlar olur, hastalıklar olur. O durumlarda da elastiki bir hareket tarzımız olur. Değil mi? Böyle bir tarz da herhalde belirlemek lazım. Yani siz biliyorsunuz ki ertesi gün çocuğunuz okula gidecek.
Tabii. O zaman kırıp dökmeden,
Yani sabah 8'de çocuk okula gidecek. 11'e kadar oturuyorsunuz bir yerde.
mesela diyelim ki çarşamba, perşembe akşamı size gelmek istiyor insanlar.
Ne anlamı var?
O gün de bunalmışlar. İstiyorlar şimdi.
Ve ihtiyaçları var size. Buyurun gelin dersiniz.
İhtiyaçları var. Hani çok böyle stresli bir havaları var, gerginlikleri var, rahatlatabilecekseniz mesela tamam dersiniz ama şöyle bir alternatif de sunarsınız. Cuma günü eğer sizin için mümkünse cuma akşamı alsak sizi, cumartesi alsak nasıl olur gibi bir şey söylenir. Yani böyle dediğiniz zaman illa da geleceklerse onlar da şöyle bir anlayış belirebilir. Ya biz gidelim ama fazla rahatsız etmeyelim onları.
Evet.
Fazla meşgul etmeyelim. Zaten siz belli bir plan program yapıp da bunu uygulamaya koyduğunuz zaman insanlar sizi tanırlar. Yani sizin hafta içi sohbetleriniz de olabilir.
Evet.
Mutlaka gitmeniz gereken, aile üyelerinden birisinin gitmesi gereken böyle bir sohbetler olur. Mesela öğrencilerinki daha çok hafta sonlarında olur. Yani ertesi gün okulun olmadığı günlerde olur. Bütün bunlar bilindiği zaman çevreniz sizi bilir. Bilmeyen de öğrenir. Öğrenmemişse de öğretilir.
Evet.
Yani bu öğretilir biraz sert mi oldu? Yani öğretilir dediğim bu da yine kavlileyinle, tatlılıkla öğretilir.
Evet.
Yoksa biz misafir sevmiyoruz, insanlara tavır koyuyoruz. Değil yani Allah'ın koca yazları geldi geçti. Biz ne diyoruz? Yaz tatillerini değerlendirin, akrabaları ziyaret edin, gidin onların yanında bulunun, hastaların yanında bulunun diyoruz. İnsanın hali yıl içinde okulun olduğu zaman da mesleğiniz vardır, öğretmensinizdir, yoğunsunuzdur, doktorsunuzdur. Ölenleriniz, kalanlarınız olabilir. İzin diye bir şey var. Devlet izin veriyor değil mi?
Evet.
Ha, sizin mazeretlerinizden dolayı izin veriyor. Öğrencilerimizin okula gidemediği günler de olur. Biz bunlara da hazırlıklı olmalıyız.
Evet.
Benim başkalarının plansızlığı <coughs> benim planımı bozmasın dediğim ayrı.
Evet, evet.
Yani bunu ne yapıyoruz? Bunu birbirine karıştırmıyoruz. O ayrı, bu ayrı.
Evet. Bu ayrı. Öte yandan şöyle de herhalde düşünmek lazım baba. Şimdi konuştuklarımızdan bir kısım anne babalar şunu çıkarmasınlar. Ya bu eğitimciler neden bahsediyorlar? Çok fazla bu kadar motomot planlı bir hayatı nasıl sürdüreceğiz? Hayatın bir sürü sürprizleri var. Bu kadar kılı kırk yararak hayatı nasıl yaşayacağız? Eşimiz, dostumuz var şeklinde bir sual de akıllarına gelebilir.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii tabii.
Nitekim benim çevremde de böyle tanıdığım aileler var. Mesela o kadar böyle prensipleri oluyor ki çok prensipli, güzel bir takım prensipleri var. Fakat bu prensipleri yaşarken gerçekten karşıdan baktığınızda çok sert gelebiliyor. Yani o kadar katı geliyor ki şu saatte şunu yaparım, bu saatten asla dışarı çıkmam, şu saatte kimseyle görüşmem şeklinde anlayışı olan aileler var. Şüphesiz biz bundan bahsetmiyoruz, değil mi?
Tabii tabii. Yani kararlılık, titizlik derken bundan bahsetmiyoruz.
Yani onu da açmak lazım. Evet.
Çünkü biz hayatımız hepimiz rastlamışızdır. Gittiğimiz geldiğimiz yerlerde bakıyorsunuz. Ben biliyorum ki bu dostumuzun 18 yaşında bir oğlu var, lisede okuyor. Tamam. Hasbelkader ben de kısa süreli de olsa misafir oldum. Biliyorum ki ışık yanıyor söz gelimi. Ben dikizlemiyorum, şey yapmıyorum ama şöyle bir durum oluyor. Çocuklarımız bazıları misafirlere tamamen kapalı oluyor. Veyahut benim moralimi bozmayın, ben odamdan şu saatte çıkmayacağım.
Hiç görmüyorsunuz çocuğun yüzünü.
Hiç çocuğu görmüyorsunuz. Halbuki benim biraz önce söylediğim o kadar kolay bir şey ki. Söylediğim,
Çocuğa göre düzenlerken kendi hayatımızı da sürdürmekten bahsediyorsunuz aslında.
tabii mesela yavrum bak filan amcalar geldi. Sen bir hoş geldin de hal hatır sor, izin iste.
Evet.
Çocuk gelse dese ki İbrahim amca hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İşte benim tanıdıklarından soracağı varsa sorsa, ben şu sırada bir falan derse çalışıyorum. Müsaade ederseniz ben odama gidebilir miyim? Dese kim anlayışsızlık gösterir?
Evet. Hiç kimse şüphesiz. Herkes daha yani aman oğlum çalış, bizim yüzümüzden kalma der.
Ha. Ha daha değil mi? Yani çocuklarımızı buna alıştıralım. Çocuklarımız her medeni olma.
Medeni olmayı yani. Değil mi? Edepli olmayı, medeni olmayı.
Tabii çocuklarımız her türlü insanla iletişim kurmasını bilmeliler.
Evet.
Sadece çünkü şöyle oluyor. Bazı çocuklar anneye bağımlı oluyor. Bazı çocuklar babaya bağımlı oluyor. Bazı çocuklar arkadaşlara bağımlı oluyor. Tamam, arkadaşları geldi. Anneyi babayı bile görmüyor. Böyle olmaz.
Evet.
Biz her türlü insanla beraber yaşamasını bilmeliyiz. Bir dedenin koluna girip karşı kaldırıma geçirebilmesini bilmeliyiz.
Hı hı.
Bir amaya yardımcı olmasını bilmeliyiz. Evimize her türlü insan gelebilir. Aynı şeyi ben anne baba için de söylüyorum. Çocuklarımızın arkadaşları geldi. Hiç baba mesela tanımıyor çocukları.
Bir hoş geldin demiyor mesela.
Bir hoş geldin demiyor. Ya arkadaşlar gelmiş, öbür tarafta vur patlasın çal oynasın yapıyorlar. Veya oturmuşlar saatlerce beraberler. Ne yapıyorlar bunlar fıs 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 fıs. Yani kontrol anlamında da söylemiyorum. Ya arkadaşlarını bir
Tanışın, evet.
yani bu dedektiflik anlamında değil.
Evet.
Benim çocuklarımın arkadaşlarını ben tanımalıyım, bilmeliyim. Gerekirse onlara hediyeler vermeliyim. Yani bunu düşünebilmeli insan karşımda.
Evet.
Ben bunu o zaman şöyle diyorum. Hem büyükler küçüklerle teşriki mesai yapmayı, yani iletişim kurmayı bilmeli. Hem küçükler büyüklerle iletişim kurmayı bilmeli. O söylediğimiz manada bu. Yani ne oluyor sonra? Çocuklarımız hayata atılıyor. Bulundukları yerde çok büyük sıkıntı çekiyorlar.
Yani sosyalleşemeden hayata atıldıklarında bulundukları yöneticileriyle, mesai arkadaşlarıyla sıkıntılı bir hayata geçebiliyorlar.
Evet. Tabii sıkıntılı hayat oluyor onlar için, anlaşamıyorlar.
Değil mi?
Ya bunun bir problemi var herhalde diyor insanlar. Ne yani? Ne öyle asık surat? Ya gülsün yüzün biraz.
Evet.
Yani halbuki problemi yok. Bir sıkıntısı insanlarla görüşmesini, konuşmasını, hal hatır sormasını bilmiyor. Biz sosyal bir varlığız. Biz insanlarla iç içe yaşıyoruz. Biz hiç tanımadığımız bir insanla da merhaba demesini, ona hal hatır sormasını bilebilmeliyiz. Kaynaşabilmeliyiz.
Kendi iç gelişimimizi, ferdi kimliğimizi, gelişimimizi tamamlarken, geliştirirken, çocuklarımız için de bunun aynısını yaparken bir yandan da sosyalleşerek ilerlemeliyiz ki hayatın içinde tam yerinde olabilelim.
Evet, tabii.
Değil mi? Sevgili dostlar, aramız var. Aramızdan sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.